Mı? Bakayım mı? Aa, başlamış. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün özel bir C D gördüm. Şimdi yine dört bir bir hemen yetmiş altı. Arkadaşlar bu arada e, neyse C D'mizi yazalım biz, sonra anlatırım. yüz yetmiş üç idi, otuz dört idi mi yoksa? otuz dört dolar belki. otuz dört. Ya C D karıştırdım. kırk üç olmalıydı belki, kırk üç. Arkadaşlar siz bekleyin, ben C D öğrenmem lazım şimdi. Evet arkadaşlar, özel C D yazdım sonunda ve şimdi yine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft, neyse ne Minecraft diyeyim de işte Lucky Craft filansa. Lucky Craft'ta özel bir C D buldum ve donat bir tepede doğacağım. Bakalım bakalım bu tepe, bir tane donata benzeyen tepe var. Merak ediyorsunuz mu? Ama iki tane köy buldum. Sanırım bu, bu C D'yi nereden buldum değil mi size? Söyleyeyim mi bilmiyorum YouTuber'in. Pembe kedinin tabii ki. E, miyav miyav. Neyse neyse. Biraz kızdırmayalım pembe kediyi. Şimdi yine bakalım. Bakalım bizim pembe kedi nasıl bir C D varmış. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir C D. Ben denedim arkadaşlar. Videoyu görünce heyecandan. Üstelik ben şeyde mutfakta. Neyse biraz sesi kısayım. Bazı sesleri duyabilirsiniz lan. Lan çalışmıyorum lan. Ha ha ha. Bu kadar, bu kadar yeterli yeterli. Bu kadar size yeterli arkadaşlar. Çok çok yapıyorum ve benim sesimi duyamıyorsunuz bakalım. Bizim pembe kedi ne yapmış bakalım. İnşallah iki tane köy ve bir tane pillager ve ve bir tane portal bulmam lazım. Hayatta kalacağız ve oynayacağız bundan. yirmi üç saat önce buldum onu. yirmi üç saat önce önce yayınlanmıştı. Hadi bakalım neredeyim ben, bir tepede mi? Eh ya, neredeyim ben lan? Neyse arkadaşlar. C D C D'dir işte. Craft'ta bir şey çıkmadı. Neyse ben şimdi biraz odun kıracağım. Atlara bak atlara. Bugünkü konumuz lan pembe kedi lan ne yaptın ya? Of ya of. Şimdi bizi nereye götürdün? Nerede nerede köy? Nerede tepe ha? Ha bir tane kumsalda doğdum ben. Ay ay lan düşeceydim. Sanırım yaratıcılık modunda oynamalıydım galiba, yaratıcılık modunda oynamalıydım. Normal moddaydı mı yoksa değil mi? Bunu araştırmam lazımdı ama neyse. Buna tepe olsun ya da olmasın. Neyse ben şimdi ne şuraya bakayım.
Ve sesini duyuyor musunuz? Ben biraz duymuyorum ama olsun. Ben bu sesin yeter artık. Evet bakalım şurada açtığımızı sorun yapmalıyız. Domuz yemeyeceğim çünkü ben Müslümanım. Başından beri söylemem lazımdı ama olsun, zaten bu da Minecraft Ali ya Craft ya da Minecraft, onu da bilmiyorum. İlk başlangıçta yiyecek topladım. Çok garip ama olsun. Evet bakalım. Şu domuza baksanıza. Bir başında arkadaşlar söylediğine bu domuz yemek çok yasak, haram. Haram gibi bir şey başından beri söylemedim ama olsun. Hemen koyun bulmamız lazım. Başlangıçta yatak yapmalıyız. En önemli şey yatak. Yavaş mı gidiyor lan bu? Craft, Minecraft. İşte bakalım hemen şunu ikinci kez son vuruş. Bunda tüy çıkmadı. Belki zehirli olur. Lan başından beri birinci seviye oldum. Galiba arkadaşlar eğer ben seviyelenirsemse arkadaşlar eğer onuncu seviye arkadaşlar bir seviye atlatırsamsa o zaman o zaman bugün Lucky Craft'ta seviye ile odun kırma yapalım. Bugünkü konumuz şimdiliğine X P. X P. X P sayesinde de odun kırıyoruz. Evet, Ali ve Minecraft X P sayesinde şimdi aslında silahlı olmalı. Böyle Ali veya bilmiyorum neyse böyle olsun da. İşte Minecraft'ta bölümüm. Şimdi yine ben bayağı yiyeceğim oldu ama yatağımı full tamam etmedim. Başlangıçta odun kırardılar. Ben de yatak yapıyorum başlangıçta, yiyecek topluyorum. Bir hayvana rastlarsam ama domuz olmaz. Bana açık, açıktan ölmeye başladık bakalım. İlk görevimiz odun toplamaktı. Dört tane odun kırabilirim bir, bir seviyede. İkinci seviyeye ulaşmam lazım. İki, iki odun daha da kırmam lazım. Lan ne kadar da yavaş gidiyor. Neyin sesini duyabiliyorum ama biraz olsun. Ben göremiyorum lan. Şunu da atalım deri. Şunu başından deri ne yapacağım? Deri, deri, deri ayakkabı yapayım lan, bacağım ağrıdı. Şimdi derilerin hepsini attım eğer. Başlangıçta bütün etleri toplamamız lazım. Aslında dört tane et var. Yoksa üç tane mi? Bütün etleri sizce arkadaşlar kaç saniyede toplamak olar?
Bu bütün çiğ etlerin hepsini toplamak bir tanem çok süreli ama, ama çok sürmesine bakmayarak bir silo oluşturursanız iki tane şey var. Hadi bakalım, biraz deri de lazım. Hadi ben ayakkabı yapayım biraz. Ayakkabı yaparsam iyi olur. Hem de biraz seviyelerim senin sayesinde. Üçüncü, üçüncü seviyeye ulaşmam lazım. Üçüncü seviyede de ise madem kırabilirim. Bakalım. on dört tane biftekim var. Onları pişireceğim. Biraz da seviye olmuş olur. Var orada koyun mu var? İki tane kırayım bakayım. İki tane kırmak lazım. Şimdi daha çok oldu. Orada koyun var. Kaçırmamamız lazım. Akşam öleceğiz. Neyse biraz angırdım. Nerede nerede o koyun? O koyuna, son koyuna ihtiyacımız var. Buralarda geziyor. Ah oh oh be oh be sonunda sonunda. Hadi şimdi de oradan da bana biraz taş toplayacağım. Üçüncü seviyeye ulaşmam lazım ama. Olsun ama. Neyse. Neyse daha daha öyle Minecraft gibi oynayacağım artık. X P falan kullanmıyorum ben. Evet, şimdi yine bugünkü konumuz böyle ama şimdi biraz yapayım. Arkadaşlar bu arada Hırsız Bob dördü bekleyenler bana bana tamamen on like'a ulaşırsa o zaman size Hırsız Bob dört gelir. on like bekliyorum sizden. Süper on like. Bu Minecraft'tan da ise beş like gelirse o zaman altıncı bölüm gelir. On, yani on üçüncü bölüm geldi lan. Karıştırdım bölümleri. Tamam, on dört tanesi ise bütün taşları yapmalıyım. Çünkü tahtadan bütün eşyaları yapmadım. Çünkü niye? Bu yüzden tahtaya gerek yok. Tahtanın ne değeri var ki? Şurada soba yapayım. Kılınç yapalım. beş tane sopamız var. Taş balta ve de kazma bitti. Bu üçler, bu, bu taştan üçlerimiz tamam. Kılınç. Balta nerede lan? Balta ve kazma. Bakalım şimdi şu, şu tahtayı biraz pişirelim. Hoşça kal seriyi tanımakıydı. Biftek biftek çok can veriyor. Biraz bir tane su, tane çubuk da pişireyim. Yani şimdi ben diğer ayakkabı yapayım. Aa, şimdi burada diğer botları yaptım. Ben giyeyim bu zırh. Lan ne oldu lan, içinden geçti. Sonra biftek su.
Odunları yapmıyorum. Ben odun pişireceğim. Sonra odun toplayacağım taş baltamla. Sen burada biraz bekle. Sobacık sen pişir. Ben de oradan odun toplayayım. Odun toplayayım. Şuradan yüreğim yattı ya. Şurada topluyorum. Daha X P falan diyor. Normalce oynuyorum. Lan her zaman X P falan diyorsun. Bir şeyler yap diyorsun. Ya ben bıktım artık, böyle normal Minecraft oynayacağım. Art arkadaşlar en son hazinelerimi almıştım polislerden. Daha o bitti. Şimdi baya baya biftekim oldu. Hemen on bifteğim pişsin. Şu madene indim ama fenerim yok. Lan canım çok doldu. Lan niye lan niye diyorum ki lan? Yatağımız hazır. İşte bu ya artık. Artık bütün eşyaları üç dakikada bitirdim diyebilirim. Sizce bu üç ev eşyalarını eşyalarını bitirmek kaç saniye sürer? Sandıkta kaldı ama o da olsun, onu da yapardım. Bana otuz saniye sürür diyebilirim. kırk saniye, elli saniye. otuz saniye yapabilirim. Rekor kurdum. Ben iki dakikada yaptım çünkü biraz acelem var idi. Yemek falan topluyordum. Eğer ben bir şey zat bir şey falan falan eğer yiyecek falan toplamazsamsa tam senin bu mağarada bir inşallah zombi çıkmaz ya. Neyse bu mağara çok küçük bir görünüyor. Küçük küçücük lan bir bilecek creeper boyunda. Uyuyamıyorum lan yoksa ya zombiler çıkmaya başlayacak buradan belki. Ben uyuyayım, yaratıklar falanlar var deyip saçmalayacak. Arkadaşlar bazen ben yatak yapmakta zorlanıyorum. Koyun bulamıyorum. Kendim uyandım. Ben bu C D ne işe yaramadı. Bir şeye yaramadı da. Yatağı da aldık. Gidiyoruz buradan. Ben şunu da yap. Şunları da pişirdik hemen. on iki bifteğimiz var. İşte bu ya. Şimdi full yiyeceğimiz var ama yiyecek bir köy bulmamız lazım. Köyde bir tane ev yapalım. Ama demir toplamam lazım arkadaşlar. Bunun kısa kısası da olacak. İkinci bölüm. Bir köy bulana kadar durmayacağım. İkinci bölümünde de ise maden falan yapacağım. Bir tanesi kaldı tek. Tavuklar da pişirdik mi gidiyoruz bakalım. Bakalım on iki dakika geçti lan. Eşya yoksa, bütün eşyalar yoksa on iki dakikada mı yattım ben, neyse. yirmiye kadar çekeceğim. yirmi yirmi beşe kadar çekeyim.
Hadi son, sonuncusu kaldı. Sonuncusu. Yani şunu aldık. dokuz tane odunumuz var. Aldık neyse. Yani şunu topla, şunu toplayalım. Aldık. Sobamız yanımızda. Şunu da aldık. Bir tane köy bulmamız lazım. Orada ev kuracağım. Tek başıma bir yerde kalmak istemiyorum. Köylersiz, bir köysüz filansız canım sıkılıyor. Baltayla bakalım kaç vuruşta ölüyor. İki vuruşta öldü. Üçüncü seviye oldu. Güzel. Orada arı kovanı var. Odun toplayayım diyorum biraz. Bu çiçekler var. Bir çiçekli yer bulursamsa o zaman köy çok bulurum. Biraz susmam lazım çünkü çok konuştum. <laughs> Arılara zarar vermeyeceğim çünkü. Neyse ben biraz şimdi buradan. Ya yine yine mi har yine mi haram? <coughs> Biraz su içmem lazım galiba. Sesim değişiyor lan, yaşlı adam. Şu. Neyse bakalım. Arkadaşlar isterseniz bir keresinde Müslüm arkadaşım da olsun yanımda. İsterseniz mi arkadaşlar bu Minecraft oyununda annesinin telefonunda da yükler ve sonra da ise buraya gelir annesinin telefonunda yükler ve sonra da ise beraber video çekeriz. Çok eğlenceli olacak. Şu odunları toplayalım. Biraz su içmem lazım galiba. on dört tane odunumuz oldu. İşte bu ya. kırk beş tane odunumuz var. Ev yapmayacağım çünkü biliyorsunuz köyde yapacağım. Hemen köy bulmam lazım. on dört dakika var. Çok oynayalım. Siz biraz izleyerek izlesiniz diye. Hem amacım amacım oyunu bitirmek. Zaten oyunu bitirene kadar hayatta kalma oyunu arkadaşlar. İşte hayvanlar filanlar yapacağım. Nether'a gideceğim. Full demir setim olarsa. Ama çok tehlikeli. Nether'ı da bulamam hem de. Elmas kazma yapana kadar kadar üç tane elmas bularsam o zaman hepsini kazmaya harcayalım. Biraz yemek toplayayım diyorum lan. Tam biterse bu uzun yolculukta biterse bunları da pişiririm. Size arkadaşlar bütün zırhları bitirmek ne kaç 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 saniye sürer? Şarj oluyor. Telefonum hızı bittiği yüzünden bu yüzden şarjda tutuyorum. Neyse.
Şimdi şunları topla. Şeker kamışı da tarla kuracağım. Şimdi şimdi şimdi. Ne yapmam lazım? Burası biraz kısa gibi. Hemen oraya ay kömür bulduk. Bütün madenleri toplamak peki arkadaşlar. Neyse. Bütün madenleri toplayarım mı? Hangi rekoru kırmam lazım? Belki bütün ev pişmiş, pişmemiş çiğ etlerin hepsini toplayacağım. Toplayacağım. Öyle rekor kıracağım arkadaşlar. O veya bütün eşyaları. Bayağı rekor kıracağım arkadaşlar. Merak olmayın. Bir videoda rekor kıracağım ve sonra da ise bir eşyasız. Neyse arkadaşlar. Bu oyunu bitirsem bitirmesem de e, halen devam edeceğim. Bitirsem de bitir, bitirmesem. Bayağı kömür toplamam lazım. Kömür kömür gerekli maden, en değerlisi değil. Neyse bakalım şimdi. En değerli maden zümrüttür arkadaşlar. Söyleyene eskiden de Minecraft'ta bir zümrütler de değerli bir şey de var idi. Bir tane mücevher değil mi onun ismini? Tabii ki de Ruby. Ruby taşını aslında bir Minecraft oyuncular bulmuşlar. Tam üç yıl önce oldu bu. Tahmin edin kimler? Bir şehir var. Evet, bir şehir. Ve de bir Minecraft. Hem de büyük eskisinde bulunuyordu. Lan bu ne sözden? Bulunacağıma eskiden bulmuştular zümrütü. Zümrüt neydi? Ruby'yi. Ruby'yi. Tahmin edin kimler bunlar? Neyse neyse ben şimdi yiyeceğimi yiyeyim. Aa, burada bir tepe var. Bakalım bu tepede bir tane köy bulabilir miyim? Lan inşallah bulurum. Köyler aslında bir tane tepe veya veya bir yerlerde çölde ise bir tane su çeşmesi görürsünüzse o çeşmede böyle çeşme oluyordu. Neyse. Bakalım orası neresi? Evet, tepeye tırmanalım. Daha yükseğe görebilirim. Keşke dürbün falan yapabilseydim ama bakır bulmam lazım. Yani izleyelim buralarda neler var. Neler var. Neler var. Hangi taraftan gideyim? Sağ mı sol mu yoksa bu taraf mı yoksa oraya mı? Buradan gideyim belki, buradan buradan. Buradan gideyim lan. Tepeye neden tırmandım lan? Sizin bir şey var mı?
Bu yolda sular mular var. Demek ki burası doğru diye bakayım. O tarafta su yok gibi geliyor. Eğer bir yerde ise bir tane ke- kedi bularsamsa demek ki köye yakındayım. Yakındayım. Şimdi şuraya tırmanayım. Arkadaşlar bazı moblar bir şeyden kaçıyorlar. Saklanıyorlar. Mesela creeper, creeper bir tane kedi filandan kaçıyorlar. Neyse. Mesela da bilmiyorum, zombi, iskelet. Onlar da ise lan neden yavaş yavaş gidiyor? Bakayım. Bak orada orada şeyler var. Demir var mı? Demir bulmak istiyorum orada. Yer altına kadar kazmam lazım ama yer altına kazmak çok zor. Vay tavuk ne yapıyorsun? Kadak, kadak. Öldü neyse almıyorum. Biraz iki tane balkır alayım. Balkırdan dürbün yapılıyor. Ve eğer bir tane cevher bulursamsa kaç tane topladım? Üç tane yeterli yeterli. Tek balkır ve bir şey kaldı. Dürbün yapabilmek için. Bak köy mü var orada? Köyü ya bulurum bulmuyorum. O zaman Aa, geldiler, bekleyin. Aa bitti arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.